Herkese merhaba. Bu videomuzda genel olarak üzerinde durduğumuz konulardan biraz daha farklı bir konu seçmek istedim. Seçtim de. Bugün konumuz, daha önce hatırlarsanız bir üç D olarak Adobe günlüğü ikonunu üç D hale getirmiştim. Şimdi bu logomu, bu ikonumu ben e, After Effects içerisine taşıyarak orada dışarıdan getireceğim herhangi bir müzikle dans ettirmek istiyorum. Ve hatta zaman kalırsa bu e, dansı bir kulüp gibi, hani bir ışık altında yapabilmesini sağlayacağım. Çok basit bir şekilde bunu size göstermeye çalışacağım. Şimdi e, öncelikle Illustrator daha önce hazırladığımız logoyu size göstermek istiyorum. Bakın çok basit bir şekilde bir önceki videoda hazırladığımız üç D logosu burada. Bunu kapatıyorum ve burada gene bir M P üç müziğim var. Müzik burada hazır. Pardon, ignore diyorum. Evet, müziği de duyuyorsunuz. Bu müzik ritimleri eşliğinde ben bu logomu hareket ettireceğim. Bunun için After Effects'e geçiyorum. Bakın After Effects karşımda, After Effects arayüzüyle karşı karşıya şu anda. Öncelikle ilk yapmam gereken şey şuradan Project panelinin hemen altından Create New Composition'la yeni bir kompozisyon oluşturmak veya yine menülerden Composition menüsü altından New Composition komutuyla yeni bir kompozisyon oluşturmak. İstediğiniz yerden yapabilirsiniz. Tıkladığım anda bir kompozisyon oluşturacağım. Buraya genişlik değeri gireceğim. sekiz yüz gayet yeterli bir değer. OK tıkladığım anda bakın arkası transparan bir şekilde kompozisyonum oluştu. Şimdi dışarıdan logomu ve müziğimi getireceğim. Project panelinin içerisine çift tıklıyorum. Bakın burada Illustrator logom var. OK tıkladım. Logom geldi. Daha sonra tekrar Project panel'e çift tıkladım ve bu sefer de müziğimi getiriyorum. OK. Öncelikle müziğimi Composition içerisine alıyorum. Bakın Project panelinden üzerine basılı tutarak sürüklüyorum ve Composition panelinin içerisine bırakıyorum. Daha sonra logomun üzerine basılı tutup sürükleyip Composition panelinin içerisine bırakıyorum. Evet, şu an ikisi de sahne içerisinde. Buradan gelip timeline'ı hareket ettirdiğimde, ki bunun kısa yolu klavyenizdeki Space tuşudur. Basıyorum ve gördüğünüz gibi hiçbir hareket yok. Şu an M P üç Composition içerisinde ses gelmesi lazım fakat gelmiyor. Bana After Effects ile ilgili en çok gelen sorulardan bir tanesi bu. After Effects içerisinde ses duyamıyoruz diyor. After Effects içerisinde sesi duyabilmeniz için Normalde default olarak After Effects kendi ayarlarında e, ön izlemeyi daha hızlı yaptırabilmesi için ses kullanmamakta. Bakın layer'a dikkat edecek olursanız burada ses ikonunun açık olmasına rağmen ben space'e bastığımda, yani timeline başlığını hareket ettirdiğim anda sesi duyamıyorum. Sesi duyabilmem için preview içerisinde, bakın preview menüsü içerisinde RAM Preview'den çalıştırmam gerekiyor. Bakın buraya bastığım anda otomatik olarak ses geliyor. Tekrar space'e basıp durdurabiliyorum. Home tuşuna bastığım anda tekrar başa alıyorum. Şimdi yapmak istediğim şey çok açık. Bu müziğin ritimlerine göre e, logomu, ikonumu dans ettireceğim. Gerçekten de bu düşünüldüğünüz zaman biraz zor gözüküyor. Çünkü teker teker her o bas vuruşlarında ayrı bir hareket yaptırmak istiyorum. Nasıl yapacağımıza hemen gelelim. Öncelikle yapmam gereken şey, bunu otomatik olarak tabii ki After Effects'e yaptıracağım. Bu müzik içerisindeki bütün o ses düzeyini ben keyframe olarak atayabilirsem, o keyframe'leri de bir hareket verirsem bu işi halletmiş olurum. Özeti kısaca bu. Nasıl yapacağımıza bakalım. M P üç müzik üzerindeyken hemen gelip sağ klik yapıyorum. Keyframe Assistant bölümünde bakın bir tek aktif olan zaten orası Convert Audio to Keyframes komutu. Tıkladığım anda bakın otomatik olarak Audio Amplitude başlığında yeni bir layer oluşturdu. Bu layer'ın içerisine girdiğimde, efekt bölümüne girdiğimde bakın left, right ve both channel komutlarıyla bana bütün kanalları teker teker frame'e dönüştürdü. Bakın zoom yaparsam daha rahat göreceksiniz. Gördüğünüz gibi her frame'de, her saniyenin her içindeki frame'lerinde bir keyframe mevcut. Ben buradakilere göre artık yönlenme, hareket etme işlemlerimi tamamlayabilirim. Left right'ı kapatıyorum. Both channel ikisine göre hareket edeceğim. Peki nasıl bağlayacağım? Bunun bir kısa yolu olmalı. Öncelikle logom seçili halde bakın burada. Şuradaki ikona tıkladığım anda Transform paneli açıldı. Gördüğünüz gibi birçok özelliği verebilirim. Eğer üç boyutlu döndürme hareketleri yapmak istiyorsam bakın şuradaki hizadaki boş kutucuğa tıkladığım anda artık bu bir üç D komutuna geçti. Bakın sadece demin Position, Scale ve Orientation, pardon Position, Scale ve Anchor Point, Opacity vardı. Şimdi artık X, Y, Z ve Orientation bölümleri geldi. Şimdi şuraya gelip Orientation açmışken buraya Tıkladığım anda dilediğim gibi Time Watcher'a tıkladığım anda dilediğim gibi anime edebilirim. Ama ben burada Regular Expression özelliğini kullanacağım. Macintosh için Option, Windows için Alt tuşuna basılı tutarak buraya tıkladığım anda bakın Regular Expression içerisine girmiş oldum. Yapmam gereken şey çok basit. Bakın buradaki spiral ikonunun üzerine gelip Expression Pick sürüklüyorum ve diyorum ki sen bütün oryantasyonunu slider'dan al. Yani Both Channel slider'ından al. Bakın gelip herhangi bir yere tıkladığım anda logom burada duruyor. Şimdi RAM Preview'den çalıştırdığım anda bakın tekrar Space'e basıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Şu an preview tam tamamlanmadığı için ben kesiyor. Tekrar RAM Preview'e basayım şöyle. Birazcık daha dolsun müzik hareketi. Evet. Tekrar başa alıyorum. Bakın hareket ediyor. Tekrar durdurdum. Home tuşuna bastığım anda başa alabiliyorum. Bir de ışık ekleyeceğimi söylemiştim. Disko'ya götürmüşüz gibi düşünelim ee, şeyi, logomuzu, ikonumuzu. Buraya geliyorum. Composition içerisindeyken sağ klik, New, bakın burada Light komutu var. Tıklıyorum. Dilediğim gibi ışık ekleyebilirim. Spot, parallel, point, ambient ne istersen. Ben spot ekleyeceğim. Hiçbir özelliğine dokunmuyorum. Sizin için de kolay olsun diye. Bakın direkt ekledim. Gördüğünüz gibi ışık eklendi. Şurada küçük üçgene basarak ışık özelliklerine giriyorum. Bakın hemen Light Options birçok özelliği var. Ben gene çok karışık olmasın diye hemen Intensity yani ışığın yoğunluğuyla ilgili bir çalışma yapacağım. Şuraya gene Windows için Alt, Macintosh için Option tuşuna bir de tıkladığım anda Regular Expression içerisine giriyorum. Bakın zaten direkt kayboldu. Buradan gene aynı spirali sürükleyip slider'ın üzerine bıraktığım anda bütün değerlerini artık efekt değerlerini Regular Expression slider üzerinden okuyacak. Boşluğa tıkladığım anda gördüğünüz gibi kayboldu. Şimdi tekrar RAM Preview'e basıyorum. Evet, şu an çalışıyor. Bakın gördüğünüz gibi çok değeri çok küçük ışığın. Karanlık içerisinde gözükmüyor. Birazcık yoğunluğunu arttırmam lazım ışığın. İşte tabii ki Regular Expression en güzel özelliklerinden bir tanesi. Çok hızlı bir şekilde e, bu işi halledebilirim. Yapmam gereken tek şey bu satırın içerisindeki kodun içerisine gelip tıkladığım anda bakın parantezden sonra bunu ben ne kadar arttırmak istiyorum? Mesela çarpı iki olsun. Birazcık daha aydınlansın istedim. Yani şuradaki var olan değer, bu değer devamlı değişiyor. Nereye göre değişiyor? Buradaki amplitude e, özelliğine göre değişiyor.
Buradaki değerin çarpı iki katı, yani şurasını iki ile çarpmış gibi olacak. Bakın birazcık daha açıldı. Kontrol edelim. Evet, bakın birazcık daha geliyor. Hatta iyice görebilmek için iki değil üç yapalım. Tekrar buraya geliyorum. Boşluğa tıklıyorum. Şu an iyice açılmış durumdadır. Buraya gelip RAM Preview basıyorum. Bakın iyice açıldı. Birazcık dolsun RAM Preview'um. Space'e bastığım anda boşluk tuşuna bakın artık ışık da yanıp sönüyor ve beraber hareket ediyor. Tekrar function'a başa alıyorum. Şunu çok daha iyi görmek istiyorsam gelip buradaki değeri iyice arttırabilirim. Bakın ona kadar çıkardım. Pardon, değeri veremedik. Çünkü buraya dikkat ederseniz bir fazladan tırnak girmişiz. Onu sildim. Tekrar döndüm. on değeri daha uygun olacak sanırım. Buraya gelip basıyorum. Evet. Gayet güzel oldu. Şimdi Space'e bastığım anda bakın artık müzikle ışık hem de hareket beraber çalışıyorlar. Senkronize bir şekilde. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.